Güle güle. Bu kadar. Doğası böyle. İnsanın doğası böyle. Ya kardeşim bu adamlar ne eziyet çektiler bilmem neler falan filan. Hayır bakma. Yapısı böyle. Benim söyleyebileceklerim bunlar. Çalışın, çalışın, çalışın. Bugün ayın kaçı? yirmi iki. Ne kaldı? Gençler.
Sekiz gün.
Ne?
Sekiz gün.
Sekiz gün. Sekiz günde var ya hiç kimse hiçbir şey olmaz. Ama asıl. Ama materyal de olması lazım belki. Broşürler şunlar bunlar nedir tam bilmiyorum. Broşür olması lazım. Bakın akıllı bir adam. Genel başkanın her hafta birkaç tane yayınladığı yazı var değil mi? Türkiye'de ilgili. Hiçbir şey bilmiyorsan, paran pulun yoksa git bir tane teksir makinesi bul. Hemşerim ondan yüz bin tane teksir et. Üçüncü camın kağıdı onu ver okut ya. Çünkü her biri ayrı bir konuyu anlatıyor. Hiçbir şey bilmiyorsan ya. Açık. Bu neyle ilgili? Bunun bir şeyle ilgisi var tabii. Bunun bir zekayla var tabii bir ilgisi. Devamlı yazıyor, devamlı yazıyor. Her biri belli. İçinde edebiyat var, felsefe var, siyaset var, tarih var, kültür var. Git bir tanesini al, teksir et, dağıt. Ben İstanbul'da şurada burada bütün o komünist partiler, bilmem ne partiler, Ö D P, M D P falan hep onların standlarına gittim. Beni görünce bir ürperiyorlar. Ya bu Komünist Partisi'nin bir kızma olanları var. Tam bir felaket. Utanma diye bir şey yok. Yanlış anlamasın utanma diye. Böyle yırtıcı, o broşürü vereceğim diye, bilmem ne diye falan böyle çocukları kandırmışlar. Özgürlük, devrim, hak, eşitlik, bilmem, yaşları da küçük. Gitmişler Komünist Parti'ye girmişler. Neden? Bir altyapı var, bir çalışma var. Onlar da şey zannediyorlar. Zaten bu komünistlerden sonra da en iyi kapitalist oluyor onlar. Ama işte avlamışlar o kızları olanları. Neden? Örgütsel yapıları şey gibi. Böyle devam, toplamışlar, şey yapmışlar. Beyin, yıka, beyin yıkamak. Yani insan dışarıdan yönetilebilir ve beyni yıkanan bir canlı türü bu. Yıkamışlar, inandırmışlar onu. Egemenlik, devrim, hak, özgürlük, eşitlik. Gence bu yetiyor. Ama yanlış yola girmiş. O yolla bir gideceği bir yer yok bu garibin. Neyse o sonradan öğrenecek ve manevrayla çıkacak ama yani şu anda çalışıyorlar. Gençlik kolları belli işte. İzmir'in ben her yerde söylüyorum ama en iyi gençlik kolları İzmir'de diyorum. Söylüyorum, İstanbul'dakilere de söylüyorum, her yere söylüyorum. Gençlik kolları İzmir, yani İzmir diye söylüyorum. Du- duyuyorlar hepsi, dinliyorlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Arkadaşlar. Biraz şey yapalım, mola verelim ve sonra da programa başlayalım. Neresi şimdi? Buradan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bak.